Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün DLS 23'te yine kaldığımız yerden online maçlara devam edeceğiz. Neredeymişiz hemen bir bakalım. 11. sezondaymışız. 2'de 2 galibiyetle gidiyormuşuz. Bir de meydan okuma kupası var. Bunu yapmış mıydık biz? Toplamda kaç maç oynayacağız bunda? Sanırım 4 maç oynayacağız arkadaşlar. Buna da bakarız bir ara. İsterseniz oynarız. Oynayalım mı oynamayalım mı arkadaşlar? Onu da bir yorumlara yazın. Sizin isteğiniz doğrultusunda ilerlerim. Şimdi videonun kapak fotoğrafında görmüş olduğunuz gibi son kaç gün oluyor arkadaşlar? Son 5 gün mü oluyor? 6 gün. Hadi 6 gün olsun. 5-6 gün var. Son 5-6 gün. Kanalımız 30.000 abone olursa dedik yaklaşık bir hafta önce. Ben bunu söylerken 28.500'lerdeydi arkadaşlar. 28.500'den 28.700'lere mi? 900'lere mi? Öyle bir şeye geldik. Toplamda bir 400 abone aldık. Almadık değil. 30.000 abone olursak dedik ayın 30'una kadar 10 tane 5'ti. Bayramdan dolayı 10 tane sezon pas sizlere hediye edeceğimi söylemiştim. Bu arada basalım. Fazla da beklemeyelim. Yaklaşık kısacası 5-6 günümüz var arkadaşlar. 5-6 gün içinde 30.000 abone olursak ben sezon pas vermeye hazırım. 10 tane hiç sıkıntı değil. Sizlerin canı sağ olsun arkadaşlar. Hemen verebiliriz bunu. Ama böyle giderse olamayacağız gibi geliyor da.
This Dream League live match is taking place.
Onu da söyleyeyim.
They're both strong teams, but who will come away victorious?
Sesimizi falan bir ayarlayalım.
Well, we've just got the team sheets in.
Ben basmıyorum diye adam da basmıyor herhalde.
Let's see who
Bassana kardeşim. Abi yine full efsanevi kadro geldi karşımıza ya.
is lining up.
Durdurdu. Kaçtı. <laughs> Bu arada Fenerbahçe arkadaşlar dün diyorum yani bugün yenildi. Yenildi diyorum ya. 3-3 berabere kaldı. Yani Galatasaray'ın 3-3 berabere kalmasından sonra Fenerbahçe'de bunu fırsata çeviremedi. Ne yazık ki büyük ihtimalle şampiyonluk arkadaşlar Fenerbahçe için artık Courtois mu? Courtois'ı defansa koymuş arkadaşlar adam. Gördünüz mü? Fark ettiniz mi? Ve full mağlubiyet.
This Dream League live match is taking place.
Bu adam da mı durdurup kaçıyor?
They're both strong teams, but who will come away victorious?
Aynen. Bu adamlar niye durdurup kaçıyor arkadaşlar? Biliyorsunuz sebebini. Lig düşüyorlar. Yani şu meydan okuma kupasını almak için 520 altını almak için burada efsanevi ajanı falan almak için lig düşüyorlar. Mesela şu an 11. ligden bu kadroyla düşüyor adam. 2. 3. 4. liglere falan orada beyaz kadrolar geliyor. Mesela bu kadro gibi adamlar geliyor orada. Öyle kolayca kazanıyorlar. Yani bu da bir taktik arkadaşlar. Zaten bunu daha önce paylaşmıştık. Yani dişimize göre bir rakip gelmedi. Ya full efsanevi geldi ya da bu şekilde. Eyvah, bizim bağlantımız yine kopuyor. Wi-Fi'yi kapatmayı unuttuk arkadaşlar. Wi-Fi'mizde bir sıkıntı yok ama çok uzak olduğumuz için Wi-Fi'ye bayağı uzağım şu an.
Keeper opts to throw this one out.
Ondan dolayı bu maçı da biz bağlantıdan dolayı kaybedeceğiz. Anlaşılan. Aynen.
And he plays the ball back.
Kaybedeceğiz arkadaşlar. İki maçı hakkımız olmadan aldık.
Muslera collects.
Adamlar terk etti. Gerçi hakkımız olmadan derken yani biz bir şey yapmadık. Adamlar terk etti maçı. Bu maçı da bağlantıdan dolayı herhalde biz kaybedeceğiz arkadaşlar.
And with the defender now.
Yani 90 dakikayı tamamlayamayız gibi geliyor bana. Icardi'ye güzel gönderdik. Olur muyuz?
Good interception.
30.000 abone olur muyuz arkadaşlar? Bir kanala 30.000 abone yapamadık. Yani ben elimden geldiği kadar sizlere bir şeyler vermeye çalışıyorum.
Zaniolo moves forward.
Ama sizden ve bizi izleyenlerden hiçbir hareket görmüyorum arkadaşlar buna karşılık.
Bu beni birazcık üzüyor kısacası.
Played back to the goalkeeper.
Kanalımızı izleyenlerin de %80'i neredeyse abone olmadan izleyen kullanıcılarmış. Uf. Bu pasın güzelliği yalnız.
Surely now. Oh, it's in.
Gol değil de bu pasın güzelliği yalnız arkadaşlar.
It's a fantastic goal. He finally found the back of the net with a hint of good luck off the woodwork.
Çok iyi değil miydi? Hemen izliyoruz arkadaşlar. Şöyle kısaca sadece böyle şu pasın gidişini izlesek adamı koşana doğru mükemmel pastı ya.
The player won't mind, though, as he grabs a goal for his team.
Topun kaleye girmesinden daha çok benim pas hoşuma gitti yani. Varan. Adamın bir tane mi efsanevisi vardı? O da yo, Ter Stegen de var.
Safety first, get to the goalkeeper.
Biz
Oh, well intercepted.
çoğunluğu beyaz bir kadroyla oynamıyoruz mu şu an? Anlamadım. Zaniolo yine aynı paslardan bir tanesi Icardi'ye doğru geçmedi.
Confident pass.
Oliveira. Icardi. Zaniolo. Siyah kadroyla da oynayabiliriz arkadaşlar bu arada.
Oh, well-timed tackle.
Onu da bir yorumlara yazın.
Oh, that's great defending.
İstiyorsanız siyah kadroya da dönebiliriz. Bir siyah bir Süper Lig kadrosu falan yapabiliriz. Kim Min-jae. Kalede Muslera.
Back to the keeper.
Icardi sende o top. Evet, Zaniolo'ya güzel pas. Tamamen sağa döneceğim. Açacağım topu aynen. Bir pas yerden rakibe çarptı.
Mertens.
Mertens yetişti topa. İçeride iki kişi var.
Now, this could be costly.
Onlara doğru Zaniolo bomboş.
And it's saved by the keeper.
Hadi be. Bomboş. Kafa yerine ayak vursaydı goldü. Bizim bağlantı hala bir gidip geliyor. Bir düzeldi gibi olduydu ama Simon Kjaer.
That one swung into the box.
Ah be.
That's well off target.
Balon gibi şişirdi abi topu. Balon gibi. Icardi bile isyan ediyor. O nasıl kafa diye. Şimdiye kadar bizim 3 tane atmamız lazımdı. Lafa daldık. Atamadık arkadaşlar. Neyse. İkinci yarı maça odaklanırız artık. Anlatacağımı anlattım. Son 6 gün falan var arkadaşlar.
And that's it for now. Half time.
Bilginiz olsun. Pamuk eller aboneye diyelim. 30 bin abone olursak 10 tane helalinden sezon pas vereceğim. Nasıl vereceğim onu da söyleyeceğiz tabii ilerleyen zamanlarda. Bu şartları şart yok. Bazı arkadaşlar şart soruyor. İşte şartın ne abi, nasıl veriyorsun falan diye şart soranlar var. Şart yok arkadaşlar. Tek şart kanalın 30 bin abone olması ayın 30'una kadar. 30 bin abone olursak 10 tane sezon pas vereceğim. Bilginiz olsun.
This team have made changes.
Evet. İkinci yarıya başladık.
Really go for it in the second half.
Delali.
The captain then.
Mertens. Pas düşüncesi ama nereye abi? Hiç adamın olmadığı yere.
Good ball.
Oliveira. Delali. Mertens. Icardi'ye doğru pas. Icardi'yi bırakmıyorlar Icardi'yi. Kaleci alamadı. Hadi be Ortiz. Ortiz'de kaldı top.
That's nicely played.
Hocam taç alalım o topu. Bir getiriver zahmet olmazsa be. Bruce Lee mi ne bu adamın adı ya? Bruce Lee mi ne bu? Bruce Lee ile mi oynuyoruz abi? Jackie Chan'le mi oynuyoruz? Kimle oynuyoruz anlamadım. Yine durdurdu. Daha ilk yarının molasından zaten yeni çıkmıştık. Oyuncu değiştirmedi mi? Ne yaptı? Bir şey mi unuttu? Ha, iki tane daha değiştirdi.
The manager has brought two players on.
Valla kardeşim yanlış anlama da. Bu oyuncu değişiklikleri yani işe yarayacağını pek zannetmiyorum.
Mertens.
Gerçi bizde bir iş yok yani bugün.
Long ball then.
Adam bize takabilir.
İki tane hataya bakar arkadaşlar. Biliyorsunuz DLS'de çok büyük hatalar yaptığınız zaman anında kalede golü görüyorsunuz.
Passed well.
Mesela böyle top kaptırırsanız buralarda böyle Belotti ile gelirler.
Finds his teammate.
Williams'a pas verirler.
Williams.
Ama Allah'tan <laughs> Simon Kjaer falan var defansta da.
Mertens.
Mertens'ten Icardi'nin koşana doğru yine çok güzel bir pas.
It could be a chance here.
Gol olması lazım. 2-0. Güle güle birader.
Oh, it's a goal.
Güle güle. Ümitlerin tükendiği an.
He's scored a brace.
Mertens'in ayağından topun çıktığı an, ümitlerin tükendiği anda arkadaşlar. Maximiano. Mertens'e gelmedi. Hakan Çalhanoğlu.
Can he finish this for his team?
Icardi. Şimdi Mertens. Mertens. Bir çalım deneyeceğiz.
Tackled well by Varane.
Olmadı. Bağlantımız yine Icardi'ye doğru.
The shot well blocked there.
Icardi sıyrıldı.
And that's his third.
3-0. Oğlum hadi terk et maçı ya.
Great effort.
Buradan zaten çeviremeyeceksin.
Solid strike there. Never in doubt.
Hadi terk et de. Bağlantımız kopup durdur. Git artık. Tamam güzel. Abi şu Wi-Fi'yi ben bir kapatayım, tamam mı? Adam Allah'tan terk etti. Dakika 90'lara doğru bağlantımız bir kopsaydı var ya. Gittiydi. Ben size söyleyeyim. 40 buradan, 30 da buradan aldık. Güzel. Takımda yorulan var mı? Hemen bakalım. İlla ki vardır. Bakalım. Hayret, şaşırtıyorlar şu an beni. Oyuncu da yok. Tamam. Pas abi. 10. sezondayız. 10. sezonda bakalım nasıl rakipler çıkacak. Böyle artık. Oo güzel. Tam dişimize göre bir rakip arkadaşlar. Bakın Lukaku, Matip, Silva. 3 tane efsanevisi var.
Managers are testing themselves in Dream League Live.
Ha, bu da lig düşüyor.
Who'll grab the victory today?
Büyük ihtimal bu da lig düşüyor arkadaşlar.
They've gone adventurous and chosen a 4-1-2-3 formation.
Bakalım göreceğiz şimdi. Aynen durdurdu ve kaçacak. Etkinlik için lig düşüyorlar.
This sacrifices nothing.
Lig düştüğünüz zaman karşınıza basit rakipler geliyor. Böylelikle etkinliği, altını, efsanevi ajanı falan kolaylıkla almış oluyorsunuz arkadaşlar. Bunu soranlar var ya, herkes düşerse aynı şey olacak falan diye. Libya. Bak bu adam da full efsanevi arkadaşlar. Bizden güçlü.
Great teams are facing each other today in this Dream League Live feature.
Ama bu lig düşmüyor bence. Bu oynayacak, çıkacak, çatır çutur oynayacak.
Who'll come out on top?
Bunu 9.
And we're off. This should be an entertaining game.
sezondan tokatlayıp göndermişler bence arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Bu sezonda 5 maçın 4'ü mağlubiyet olamaz yani, zannetmiyorum.
Passed well.
Böyle sert bir pas gönderelim.
Not a good decision there. This could cost his team.
Hadi be Hakan be. Uyanık ol be Hakan. Ronaldo olmadı. İkinci kanala video istiyorsunuz arkadaşlar.
Good, clean challenge.
Duyuyorum, görüyorum, okuyorum hepsini. Icardi çok güzel sıyrıldı. Yapıştır Icardi.
So close.
Çerçeveyi tuttur Icardi. Önce kaleyi tuttur. Ondan sonra top kendisi girer zaten.
The replay will give us a closer look.
Evet. Bakalım bu takıma neler yapacağız. Zaniolo.
Nicely played.
Icardi. Güzel çalım. Icardi oralardan vuracağım. Oğlum var ya.
He's almost celebrating, so unlucky.
Uzaktan gol atacağım diye daha bir tane bile atamadık ha. Birazcık gitseydim kesin goldü zaten. Ama bu adam biraz sıkıntı ha, değil mi?
Headed on.
Aynen, bu adam bizden güçlü abi. Üçüncüsü yine olmadı.
With that effort.
Icardi'yi ilk yarı bittikten sonra bir abdest almaya gönderelim.
Short goal kick there.
O 15 dakikalık molada arkadaşlar bir abdest alsın gelsin bence.
Great determination.
Yine Icardi bu sefer atacağım arkadaşlar. Çünkü uzaktan vurdum vurdum girmedi.
Forward to his teammate scored him, and rightly so.
Bu sefer garantiye aldım. Birazcık daha ilerledim ve öyle vurdum.
Great stop.
1-0. Hadi bakalım. Adamın kadrosu benden iyi ama oynayamadı yani.
It's 1-0.
Bir yapamadı yani, anlamadım.
They have the ball again.
Muslera. Kaleciye de top değsin artık ya. Icardi'ye çok güzel pas Muslera'dan.
And he stayed onside.
Icardi 3 kişi var etrafında. Icardi. Icardi penaltı.
Must Oh, it's going to be a penalty.
Biliyordum, kayacağını hissettim. Kırmızıyı sen bir ye birader.
The refs sent him off.
Tamam, 10 kişi kaldı. Mendy. Bir de efsanevisi kırmızı yedi.
It's a red card.
Delali'nin yerine Icardi'yi alalım. Icardi inşallah son kaçırdığın penaltı gibi bunu da kaçırmazsın birader. Ayağı yere mi çarptı, ne oldu o? Şeyler yapacağım derken kaçırdı ya. Ters köşe.
Simply no messing about there.
2-0. Oraya atacaktım ilk önce, fark ettiniz değil mi?
Two goals today from this exciting player.
Oraya atsaydık adam tuttuydu. Geç. Son anda karar değiştirip sola attım. Aldık onu. Aldık onu.
That's a rare poor pass from this skilled player.
Aldık onu Hakan, hadi. Delali güzel. Icardi sola geçmedi.
Perfectly executed.
Oliveira mükemmel yere Zaniolo. Vur lan Zaniolo oradan. Uf hadi be.
Great save.
Kaleyi zaten herhalde tutmuyordu gibiydi o da.
Let's take another look at that wonderful save.
Yine de kaleci çeldi kornere çıkması daha güzel oldu. Simon Kjaer neredesin birader?
Aim towards a penalty spot.
Al bakalım.
Sommer with an outstanding stop.
Tam çizgide. Adamın üstüne attık. Köşelere vursam girecek ha. Hadi be. Pedri'ye çarpmasa top Zaniolo'nun önüne böyle kabak gibi oturacaktı.
Played forward.
Terrier.
Oh, well timed.
Terrier köpek ismi. Köpek cinsi değil miydi ya? Abi ne kadar enteresan futbolcu isimleri var ya. Pantolon diye adam var ya.
Chance now to turn defence into attack.
Pantolon. Of, Hakan mükemmel hayatının dokunuşunu yaptı. Zaniolo. Şöyle Icardi'ye pas.
And he's found the defence
Icardi Patala takıyor. Dakika 45 3-0.
And that's it, he's been unstoppable today.
Mauro Icardi dakika 45'te 3-0 yapıyor.
And his teammates will join him to start the celebrations. Great goal there.
Kendisinin kaçıncı hatırlamıyorum ama takımın 3. golü olduğuna %100 eminim. Çarptı bize Ronaldo. Ronaldo mu? Oğlum adamda Ronaldo var mıydı? Başka Ronaldo olmasın. He? Çakma Ronaldo olmasın arkadaşlar. 45 artı 1 son düdük geldi.
Game being played at a fast pace. Let's hope it starts that way in the second half.
Evet, rakip 10 kişi. Ve ilk yarı 3-0 öndeyiz. Ahmet Libya. Libyalıymış arkadaşlar. 500 bin olmuş XP'miz.
Two new players on the pitch.
Terrier'i çıkarttı.
Can they make an impact now?
Onun yerine Doberman aldı arkadaşlar. <clears throat> Pitbull'la Doberman'ı aldı oyuna ama Mertens ne yaptın birader?
Intercepted.
Ya orada var ya, takviye basacağım diye arkadaşlar.
Well timed there. Great defending.
Saçma sapan bir hareketle topu saçma sapan bir yere attık. Çağlar Soyuncu.
Finds his teammate.
Mükemmel kendi pasına koşuyor Çağlar. Icardi'ye bir pas oldu. Gelişine vurduk.
İsteseydim atacaktım yine ama böyle enteresan goller aradığımız için arkadaşlar oradan vurmayı tercih ettim. Mertens. Mertens şimdi Icardi. Icardi 4-0 herhalde gidiyorsun. Yok, Weghorst'u koymayacağım.
That was his fourth goal. The opposition can't cope with him.
İzletmeyelim. Adam gitmeyecek. Belli oldu. 5'te 6'da falan belki gidebilir atarsak da 5-6'yı.
Hernandez.
Yani maçı buradan çevirme gibi bir düşüncesi herhalde yoktur yani. Zannetmiyorum öyle bir şey olduğunu da. Evet, Mertens.
Attacking with the ball now.
Mertens yaptı ortayı. Zaniolo. Hadi be. Keşke pas verseydim ama pas verseydim de offside olabilirdi.
Referee indicates a corner.
Alex Telles. Sert bir orta gelecek. Simon Kjaer.
Whipped in with pace. Good save from the goalkeeper.
Oğlum bir köşeye at lan sen de. Her kornerde geliyor adam. Bir türlü gol atamadı arkadaşlar. Kim Min-jae.
He's headed the ball forward.
Çok iyi yere Kim Min-jae. Dokundu Icardi.
And it's opened up here. Sommer with an outstanding stop.
Çok güzel gelmedik mi yalnız? Delali'nin yerine Torreira'yı alıyoruz arkadaşlar.
Time for a fresh player to enter the fray.
Alex Telles. Yine sert bir orta. Yine Simon Kjaer orada. Simon Kjaer, Kim Min-jae.
Oh, fantastic block.
Kim Min-jae, Kim Min-jae.
Oh, it's in.
Adamı arkadan çok iyi benzetmişler ha. Helal lan sana Kim Min-jae. Sen bile attın ha.
Goals are flying in here, and he'll be chuffed with adding another.
Toni Kroos. Casemiro. Baksana abi adamın kadro bizden kat kat iyi yani.
That's good link-up play.
Bakmayın 5-0 yeniyoruz ama adam mı oynamayı bilmiyor. Ne oluyor da böyle oluyor bilmiyorum ama Zaniolo 6'yı atamadı.
Great chance here. Oh, it's hit the post.
Bomboş pozisyon direkten döndü. Hakan.
Oh, that was a real chance.
Hakan'dan tam beklendik bir vuruş. Weghorst.
And the coach is changing things round.
Zaniolo'nun yerine artık alalım Weghorst'u. Direkten dönen topu ona oyundan çıkararak cezasını kesmiş olduk arkadaşlar.
Headed on.
Bomboş pozisyon 6-0 olacak. Direkten döndü. Mertens. Yalnız Mertens'i beğeniyorum DLS'de. Kim Min-jae.
Good distribution.
Oo abi Neymar falan adam da herkes var ya. Baksana. Biz bu adama nasıl 5 tane attık?
Ah, confident defending.
Mertens, Icardi'nin koşana doğru toplamda 3 tane pasla kaleye kadar geldik.
Great ball. He's got the goal in his sights.
Böyle bir çalım. Hadi be. Hadi be. Batshuayi gir birader.
Let's see what comes of this then.
Sağ kanatta iyidir yani.
Time for a fresh pair of legs here then.
Batshuayi de iyidir. Şimdi orada bak bak. Kaleye doğru gitti top.
That's a safe piece of goalkeeping.
Dakika 90. Ben pozisyon geçsin diye bastım. Orada gitti C'ye basmış oldu. Ulan kalecinin öyle bir hata yapacağını tahmin etmedim ki. Batshuayi tut geliyor. Yakala. Helal lan, yine vurdu orada ha. Evet, 5-0 kazanıyoruz arkadaşlar. Güzel karşılaşmalar oldu. Sonraki bölümlerde görüşeceğiz tabii ki ama videonun başında yaptığım açıklamayı ilerletenler varsa, izlemeyenler, dinlemeyenler varsa tekrar geri alıp başa sarıp izlerlerse güzel olur arkadaşlar.
He fully deserves to be named man of the match.
Sizlere toplamda 10 tane sezon pas vereceğiz. Şartlarımızı söyledik zaten. Sonraki bölümlerde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu PK içerik burada, her biri özgün her biri bomba. Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu PK içerik burada, her biri özgün her biri bomba.